Kıymetli izleyicilerimiz, sektördeki farklılıkları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Gene sektörde farklılıklarıyla ön plana çıkan Alpay Mermer, Melike Alpay'ın yanındayız. Melike Hanım, hoş geldiniz. Daha doğrusu hoş.
<chuckles> Teşekkürler, siz de hoş geldiniz Mehmet Bey.
Evet, biz aslında Şubat'ın ikinci ayında sizin firmanızda buluşacaktık ama ülke gündeminden ve ekonomik krizlerden dolayı bir türlü bir araya gelemedik. Artık İzmir Fuarı'nda bu hatamızı tolere etmeye çalıştık. Anlayışınızdan dolayı da teşekkür ederiz. Melike Hanım, farklılıklar dedim. Melike Alpay'ı farklı kılan bu sektördeki en büyük özellikler nedir? Önce sizi tanıyalım.
Tamam, çok teşekkürler. Yani farklı kılan sanırım sürekli yeni bir şeyler deniyor olmamız. Bundan çekinmiyor olmamız. Zaten her sene fuar standımızdan da görüyorsunuz. Ya da katıldığımız organizasyonlardan, yaptığımız sanat işlerinden, işbirliklerinden görüyorsunuz. Herhalde budur.
2024'te 2025'i değerlendirmek gerekirse, biraz evvel dedim ki ekonomik sıkıntılar, siyasi çalkantı, ülke durumu, dünya konjektürünün durumu dedim, bir araya gelemedik dedim. Gerçekten de gelemedik. Biz bile bunu aldık yani. Siz 2024'te 2025'i değerlendirmeniz gerekirse ne söyleyeceksiniz?
Maalesef bu konuda çok pozitif konuşamayacağım. 2024 çok zor bir seneydi. 2025 daha da zor oluyor ve daha da zor olacak. Bence herkes de bu konuda hemfikirdir. Yani zaten hani çok iyi bildiğiniz gibi artan maliyetler, kurun şu andaki durumu, olması gereken yerde olmaması, bizler ihracat yapan firmalarız ve aynı zamanda üretici firmalarız. Bir kere zaten üreticinin durumu çok zor. Yani çok işçi çalıştıran, çok fazla maaş ödeyen, işte elektrik, maaş, her türlü sarf malzeme, bunlara katlanmak zorunda olan firmalar olarak bizim maliyetlerimiz çok çok yüksek. Dünyadaki müşterilerimize zaten her dakika zam yapmayı artık açıklayamıyoruz ve yapamıyoruz zaten. Yani açıkçası 2024 ve 2025 senesi bence ayakta kalabilme senesi. Artık para kazanma, çok büyük karları falan hani geçiyoruz. Ayakta kalabilme senesi. Bu zamanlara geçirenler 2026'da umuyorum ki daha olumlu tablolarla karşılaşacak. Ama zor, zor zamanlar.
Babadan kıza zor bir bayrak geçti ve siz bu bayrağı daha üst noktalara taşımak için ciddi mücadele veriyorsunuz. Aynı zamanda da sivil toplum örgütlerinde görev aldınız. Benim bildiğim Ege İhracatçı Birlik Yönetim Kurulu'nda görev aldınız. Ama bu esnada da bazı projelerde çalışma fırsatı elde ettiniz. Ben bunlardan da biraz bahsedeyim.
Tabii ki. Evet, bizim yaklaşık 8 sene önceydi benim devraldığımda. Zaman çabuk geçiyor.
Ben ilk başladığım zaman Ege Maden İhracatçıları Birliği'nde yönetim kurulu üyeliği görevini yaptım. Daha sonraki dönemde şu anda Muğla Ticaret Odası'nda meclis başkan yardımcısıyım. Aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası'nda da Kadın Girişimciler İcra Kurulu'ndayım. Aktif bir kadın hakları savunucusuyum. Dolayısıyla KAGİDER üyesiyim. Tamamen kadınların ekonomideki güçlenmesiyle ilgili sürekli olarak projeler yapıyoruz. Bundan çok mutluyum. Ege Maden İhracatçıları Birliği'ndeyken evet, çok güzel bir proje yaptık o zaman. Amorf adlı doğal taş tasarım yarışmasını başlattık. Pandemiye rağmen başlattık ve pandemiden sonraki sene de zaten harika bir ödül töreni yapmıştık hatırlıyorsanız Efes Antik Kenti'nde. Sanırım şu ana kadar sektörümüzün gördüğü en güzel ödül töreniydi. Çünkü o zaman da sanırım bakan yardımcısı o zaman katılan ve o zamanki tim başkanımız İsmail Gülle şey demişti, ödül törenlerinin nirvanası oldu demişti. Burada amacımız zaten halihazırda binlerce yıllık bir mermer kültürü olan ülkemizde bunun hala devam ettiğini göstermek ve bu mermerlerin kullanıldığı, yapıldığı Efes Antik Kenti'nde, dünyaca ünlü Efes Antik Kenti'nde yine günümüzdeki mermerleri kullanarak bir programa imza atmak açıkçası ve bunun gelenekselleşmesini istiyorduk o zaman. Daha sonra yönetim kurulundaki görevim bitti. Sanırım bir kere daha yapıldı, devam etti. Ondan sonra maalesef azalarak bitti. Bence bu çok önemliydi yarışma ve ben şu anda da başka yarışmalar var ama bana göre sektörde yani bir maksimum iki yarışma olmalı. Çünkü zaten az kişiyiz. Zaten dünyada bir sürü rakibimiz var. İtalya gibi bir rakip var. Yani Türkiye'deki herkes güçlerini birleştirip en iyi mimarlarımız, en iyi tasarımcılarımız, sanatçılarımız, sektörümüzden bu konuya en hakim insanlar bir arada olmalı ve gücümüzü bir maksimum iki yarışmaya vermeliyiz. Çünkü artık biliyorsunuz sektörün geleceği katma değerde, dizaynda, sanatta, bunları senelerdir söylüyoruz zaten. Ben tabii daha sonradan sektöre giren biri olarak bunu dışarıdan daha rahat görebiliyorum. Açıkçası kişisel ilgimden dolayı da işte sanatçıların eserlerini üretiyoruz robotik işlemlerle. Bundan daha büyük bir katma değer olamaz bu arada doğal taşta. Onun dışında tüm collectible design ürünlerini gene doğal taşla üretmek istiyoruz. İşte atıyorum ben yarın buradan kalkacağım ve Salone del Mobile'ye gideceğim İtalya'ya. Çünkü şu anda dünyada maalesef İzmir Fuarı ile aynı tarihte dünyanın en önemli design fuarı var Milano'da, bütün şehirde. Aklınıza gelebilecek bütün mimarlar, tasarımcılar orada ama biz buradayız. Yani ben bunu açıkçası yanlış buluyorum, çok ters buluyorum. Tabii bunda hani görüştüğümüz zaman işte bayram tarihi vesaire bunların da etkisi var ama bundan sonraki senelerde %100 şekilde bu fuarlarla kesişmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü benim oraya gidip ilham almam lazım. Mimarların, tasarımcıların oraya gidip ilham alması lazım. Sonra da bizim İzmir fuarımıza gelip katkıda bulunmaları lazım. Şu an ben Türkiye'den herhangi bir mimarı buraya çağırmak istesem standıma, ki şu ana kadar çok çağırdım, Hiçbiri gelemez çünkü herkes Milano'da. Yani öyle olması lazım zaten ve bu tarz etkiler de zaten ekonomik olarak zor zamanlardan, dünyanın krizi zamanlarından geçiyoruz. Böyle olursa fuarın da tabii ki etkisi, başarısı düşer. İnşallah çok daha iyi hale gelir. Eskiden olduğu hale ve daha da iyi hale gelir fuar. Bunun için özellikle ihracatçı birliklerinin bu konuda çok doğru adımlar atması lazım. Çok doğru insanların burada olması lazım. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bizim üretici artı ihracatçı firma olarak biraz daha bizi anlayan insanların yanımızda olması lazım. Yani üretim maliyeti ne demek, ocakçılık ne demek, alınan izinler ne demek? Yani sadece bu işin, tabii ki bu da ayrı bir ihracat kısmı ama sadece alsat yapan insanların biz ocakçıların dertlerini, işte bu maliyetlerini, bu tasalarını anladıklarını çok düşünmüyorum. En azından bu sene ve geçtiğimiz sene bunu gördük biz. Yani bizi biraz daha destekleyecekleri yerde maliyetlerimiz bu kadar arttığı zaman tam tersi bir etki oldu. Bunu da biliyorsunuz zaten tabii her firma için değil bu, bazı firmalar için. Yani burada önemli olan biz burada üretim yapmazsak ihraç edecek hiçbir şey olmaz. Üretim maliyetimize katlanamazsak ihraç edecek hiçbir şey olmaz geride. Ayrıca da bu şeyi de söylemek istiyorum. Bunu daha önce de size söylemiştim. İhracat rakamlarının biz ödüllendirildiği şeyde ben şöyle bir değişikliğe yapılmasını doğru buluyorum. İhraç kayıtlı verenlerin ayrı şekilde değerlendirilmesi, sadece alsat yapanların, üretim yapmayanların kendi aralarında değerlendirilmesi, bunların ayrı tutulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben hem üretim yapıp hem ihracat yapıp, yani bazen de ihraç kayıtlı verirken gidip sadece alsat yapan bir firmayla yarışamam. Bir yandan da sadece üretim yapıp ihraç kayıtlı veren firmalar var, kendi ihracatını yapmayan. Bu firmalar olmazsa kim ihracat yapacak? Bu insanlara da haksızlık. Yani onları da motive etmek gerekir. Dolayısıyla ben bunun ayrı ayrı değerlendirilmesi gerektiğini ve ödüllendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, biraz fazla anlattım ama genel olarak bu kadar. <laughs>
Şimdi çok güzel konulara değindiniz. Siz bunları konuşurken sivil toplum örgütleriyle alakalı sohbetinizi kesmek istemedim ama 8 yıl önceye geri dönmek istiyorum. Mermere kadın eli değdi. Deyince ne değişti?
Yani bizim şirketimiz açısından çok şey değişti tabii ki. Ben sektörde de artık kadınların yoğunluğunu görüyorum. Bir de bir yandan da açıkçası bana dışarıdan gelen yorumlar en azından insanlar daha bir cesaretlendi yani birkaç bizim gibi örneği görünce, bu güzel bir şey. Uzak duruyorlardı normalde. Bir kere zaten kadın elinin değmesi yani daha titiz, daha detaycı, Görselliğin, estetiğin ön planda olduğu, yani daha detaycı şeyler. Bizim şirketimiz açısından ne değişti? Daha önce herhangi bir dizayn, sanat, işte daha katma değerli bir şey konusunda bir girişimimiz yokken şimdi bütün girişimlerimiz, bütün yatırımlarımız bunun üzerine. En son şimdi Bodrum'da da yeni markamız Alpalab bu arada bizim. Robotik işlemlerle yaptığımız tüm katma değerli işler bu çatı altında. Onun için Bodrum'da yeni bir mağaza showroom'umuzu açtık, açıyoruz. İleriki günlerde açılışı olacak. Burada amacımız katma değerli villa projeleri, otel projeleri, işte yani olabilecek tüm yüksek kâr marjlı işleri çekebilmek, yapabilmek ve dizaynı, sanatı katabilmek doğal taşa. Bence en büyük farkı bu oldu açıkçası.
Aslında çok güzel, konuşmaya da gerek yok. Arkamızdaki fon neyin ne olduğunu, nasıl işlenmemiş bir mermerle işlenmiş bir pırlanta arasındaki farkı fark ettiriyor. Peki son olarak ne söylemek istersin?
Son olarak ne söylemek isterim? Bence çok kıymetli bir sektördeyiz ama çok da zor bir sektördeyiz. Dolayısıyla birbirimize gerçekten destek olmamız lazım ve gerçekten her işi ehline bırakmamız lazım. Artık bundan sonraki dönemlerde de işleri ehillerine bırakmak lazım. Bu konulara gerçekten emek verip gerçekten fayda sağlayacak insanlara şans vermek lazım. Yapılan doğru işleri takdir etmek lazım. Tam aksine gölge etmeyip takdir etmek lazım. Eğer bu şekilde olursa ben önümüzün çok açık olacağını düşünüyorum. Bu şekilde.
Savaşçı mısın?
Barışı tercih ederim ama gerektiğinde büyük savaşçıyım, evet.
Bu son soru sürprizdi arkadaşlar. Çünkü savaşçı olduğunu biliyorum. 300 kişiye istihdam sağlayan bir firmada mermere kadın elinin değmesi, bizim Muğla taşı diye yıllarca ele aldığımız taşların böyle görsel güzelliklerle katma değeri yüksek bir oranda ülke ekonomisine kazandırılması elbette ki savaşçı Asenalarla olurdu. Bizi temsil ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sizin her zaman verdiğiniz önem, kıymet çok önemli. Sektörümüze çok teşekkür ederim.